Merhaba, ben Doktor Özden. Bugün size çocuklarınızın yaşadığı zorlu durumlarla ilgili çok güzel bir kural öğreteceğim. Maksimum on kelime kuralı. Çocuklarınız zaman zaman stresli durumlar karşısında patlayıcı duygu atakları, öfke nöbetleri geçirebilir ve böyle durumlarda biz de onlara yardımcı olmak isteriz. Ama yaptığımız en büyük hata çok sıklıkla aşırı derecede konuşmaktır. Ne yapıyoruz mesela? Benim de başıma böyle bir olay gelmişti küçükken deyip aşırı empati kurmaya başlıyoruz, onlara tavsiyeler veriyoruz veya onlara sınırlar koyuyoruz. Aslında o anda çocuğumuzun istediği şey duygusunun önce rahatlatılması. İşte böyle zorlu durumlarda çokça konuşmak yerine maksimum on kelime kuralını uygulayalım. Kısa kısa cümlelerle. Buradayım, yanındayım, yaşadığın duyguyu anlıyorum, güvendesin şu an. Büyük bir duygu yaşadın, büyük bir öfke yaşadın veya korktun. Bu yapacağımız küçük konuşma aslında çocuğumuzun duyulduğunu, görüldüğünü, bizler tarafından fark edildiğini anlamasına yardımcı olacaktır. Elbette ki krizi sonra çözeceğiz veya çözmesine yardımcı olacağız. Ama ilk etapta çocuğumuz için yapabileceğimiz en güzel şey duygularını kontrol edebilmeyi öğretmek ve bunu ebeveyn rehberliğinde yapabileceğini fark ettirmek. Görüşmek üzere.